Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun, keyifli olsun. Hazmedemediklerimiz bizi yorabilir. Hazmedemediğimiz yerler bizim bakmayı beceremediğimiz yerler. Bilgimizin ve bilincimizin eksik olduğu her yerde mutlaka bir bakış açısı eksikliğimiz vardır. Çünkü olan her şey bir öğretmen gibi, olan, olan her şey mutlaka bize bir bilgi üzerine yaşamımızda varlığını sürdürüyor. Kimi zaman bir davranış, kimi zaman arkadaşımızdan görmüş olduğumuz bir hal veya hak ettiğimizi düşündüğümüz, hak etmediğimizi düşündüğümüz birçok hal aslında bir hazım sürecine tabidir. Eğer ki biz bir şeyi hazmedemiyorsak orada bir kurban psikolojisine girebiliriz. Suistimale uğradığımızı düşünebiliriz. İşte o anda e, insanın bakış açısıdır insanı bulunduğu yerden e, başka bir alana taşıyan. Bizim hep ilimle veya bilimle meşgul olmak isteyişimizin sebebi bu. Çünkü sürekli hızlıca akan bir hayat var. Ve bu hayata göre bizim duygularımız, düşüncelerimiz, davranışlarımız ve bilinçlerimiz var. Eğer ki biz akan sürece bilgi olarak yetişemiyorsak, bilinç olarak eksik kalıyorsak baktığımız yer flu oluyor. Ve o fluluk sanki dünyanın bize bir düşman olma şekli, etrafımızdaki insanların bizi kullanıyor olabilme hali ve sürekli olarak aslında kendimizi bir yeterlik testine koyuyoruz. Niye konuşamadım? Bunu hak ettim mi? Böyle yapılınca ne oldu? Buna karşı şöyle söyleseydim daha iyi olurdu. Niye hayatıma bu insanlar girmiyor? Niye bunlar girdiği zaman ben kendimi ifade edemiyorum? Gibi baktığımız yerin flulaştığı zamanlar vardır. Benim size tavsiyem, herhangi bir olay yaşadığınızda ve kendinizi kötü hissettiğinizde veya hazmedemediğinizi düşündüğünüzde onu bir sürece bırakın ve orada olayın içinde kalmayı seçin. Böyle bir olayın bana anlattığı mesaj nedir? Bu olayı yaşıyor olmamın sebebi hangi zayıf noktamdır? Bu olayı aşabilmem için nasıl bakmam gerekir? Ne olsaydı bu olaya daha iyi bakabilirdim? Bu olayın benim canımı acıttığı yer neresi? Bu olaydaki korkum nedir? Bu olaydaki kaygım nedir? Bu olayda endişe duyduğum taraf neresidir? Ne olmasaydı bu olaya daha sağlıklı bakabilirdim? Bu olayı tam tersi karşı taraf yaşasaydı ve bunu ben yaşatsaydım, kendimi nasıl hissederdim? Bunun gibi sorular sorarak aslında bulunduğunuz durumu analiz edebilirsiniz. Bizim yaptığımız hata şu: bir olayın içine girdiğimizde olayın panikliğinden, panik hali veya orada bir an önce o olaydan çıkmak için düşünmek yerine kaçmayı seçiyoruz. Düşünmek yerine karşı tarafı suçlamayı seçiyoruz. Ee, bu sefer öyle yapmayın veya şu an hayatınızda yaşadığınız sürece bu sefer öyle yapmayın. Panik yapmayın. Zamanın durduğunu düşünün.
E, olayın içinde kaldığınızda zaman durduğunu ve size bir zaman tanındığını ve az önce sorduğum soruları sorarak doğru bir hale ulaşma kısmını deneyimleyin. Göreceksiniz, panik yapmadığınızda, e, o olayın doğru sorularını sorduğunuzda e, o hazmedemediğiniz alan bir an e, hazım sürecini atlatacak ve size farklı bir bakış açısı sunup e, oradan çıkmanızı sağlayacaktır. Biz sormadığımızda, bakın sormak e, karşı tarafı yargılamak değildir. Sormak kendinizi yetersiz hissetmek değildir. Sormak kişinin e, belirli bir alanı kapatarak hiçbir şekilde sorgulamayıp direkt olarak kendine yaftaladığı bir alan halidir. Biz bir şey sorarsak eğer o alan açılır ve onun içerisinde bizi aydınlatacak olan enerji açığa çıkar. Eğer biz sadece bir şeyde hazmedemiyoruz diye onda üzüntü moduna girersek, karşı tarafı suçlayıcı moda girersek onun enerjisi kapatılmış ve katılaşmış olur. Ve akışa geçmeyen enerji de bizi aydınlatmaz. E, bu hafta bunu deneyimleyin. E, veya hayatınızda var olan hazmedemediğiniz bir süreç için bu söylediklerimi uygulamaya çalışın. Ama emin ol, hiç kimse seni suistimal etmiyor. Emin ol, hiç kimse seni köşeye sıkıştırmıyor. Emin ol, hiç kimse sana haksızlık yapmıyor. Sadece e, ışığı yakmadan bakıyorsun. Sadece gereksiz bir bilgiyle bakıyorsun. Doğru bilgiyle bakarsan sürecin akışa geçtiğini göreceksin. Ve biz bilgiyle kendimizi donatmadıkça maalesef ki çamurun içerisinde kalmaya devam ediyoruz. Bilgi yoldur. Bilinç yoldaki hızınızdır. Bilgi ve bilinç olmadıkça baktığınız her yer karanlıktır. Yolunuz karanlıktır. Gittiğiniz yol belli değildir. Bilgi ve bilinçle her daim bir olmak dileğiyle.